Bismillahirrahmanirrahim. Bel acibu en ca'ahum munzirun minhum fekâlel kâfirûne hâzâ şeyun acib. Bilakis bu güzel söze rağmen, bu Kur'an'a, bu şerefli kitaba, bu kendilerinin önüne sunulan bu imtiyaza rağmen, eğer bu kitaba tutunuverselerdi, bu kitabın çağırdığı çağrıya evet deyiverselerdi, bilginin Allah'ta olduğunu biliverseler ve bunu kabul edeverselerdi, Allahu Teala biriciktir ve bu peygamber onun elçisidir ve yevmi kıyamet var, bizi Allahu Teala mutlaka hesaba çekecek deyiverselerdi, kazanacaklar, şeref onlarda kalacak, üstün olacaklardı. Onu diyenler oldular. İşte o kitaba evet diyenler, aşağılansalar da önce Mekkeliler ve dünyalılar tarafından Allahu Teala onlara büyük şerefler bahşetti. Bugün de olan bu, olacak olan da bu. Fakat onlar şaşırdılar. Allahu Teala bize bu şaşkınlığı tanıtıyor. Yani sanki asıl şaşılacak şey budur diyen Kur'an'ın başka ayetlerinde olduğu gibi. Bel acibu, şaşırdılar da encâehum munzirun minhum, içlerinden, onların arasından bir uyarıcının, bir peygamberin gelmesine kafirler dediler ki hâzâ şeyun acib, bu çok şaşırtıcı bir şeydir dediler. Neydi şaşırtıcı olan? Ayet üç. E izâ mitnâ ve kunnâ turâben zâlike racun ba'id. Yani biz şimdi öldükten sonra toprak olunca yeniden mi dirileceğiz diye anlayacağız. Bu uzak bir dönüştür dediler. Olmaz böyle şey. Şimdi şaşırdılar. Şaşırdıkları konuların başında burada ifade edilmeyen ama Kur'an'ın içerisinde bulduğumuz temel konu Allahu Teala'nın biricik olmasıdır. Nasıl olur? Bunca tanrılar, sağlık tanrısı, ekonomi tanrısı, siyaset tanrısı, moda tanrısı, eğitim tanrısı, savaş tanrısı gibi tanrılar olacak. Biz bu tanrıları sileceğiz. Sadece tek bir Allah var diyeceğiz, öyle mi? Allah'ı kabul ediyoruz ama yeryüzündeki bu işleyişi nasıl sağlayacağız? Bunlar nasıl gerçekleşecek? Sen bütün tanrıları tek bir tanrı haline mi getirmek istiyorsun? Hayatın sahibi biricik Allah mı demek istiyorsun? Ve o Allah bir de bize peygamber gönderecek. Hem de seni içimizden birisi olarak. Düne kadar aramızda yaşayan, tamam iyi çocuksun, hoş çocuksun, Muhammedül Eminsin. Fakat bugüne kadar sen aramızda efendi, kabul gören birisiydin.
Ama şimdi kalkmış diyorsun ki ben peygamberim. Bunu nasıl kabul edeceğiz dediler. Bu şaşırtıcı bir şey. Allah evet yağmurlar yağdırır, gece gündüz onun elindedir. Ama içimizden birisini bize gönderecek ve isteklerini bildirecek, nasıl yaşayacağımızı bize öğretecek ve hele hele sen olacaksın bu iş. Hem de Abdülmuttalib'in yetimi. Şaşırtıcı bir şey dediler. Bu olmayacak bir durum. Ve asıl şaşırdıkları konu ise bu iki şeyin dışında فَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا شَيْءٌ عَجِيبٌ. Bu şaşırtıcı dediler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın yani içlerinden birisinin uyarıcı olmasına. İçlerinden birisi lider olabilir. İçlerinden birisi Tanrı gibi onları yönetebilir. İçlerinden birisi yasalar koyabilir, kanunlar oluşturabilir. İçlerinden birisi putlar adına konuşabilir. Bunu kabul ediyorlar ama o bilim adamı, o film adamı, o şunun uzmanı, o beriksi filan konularda yetkili, etkili diye birilerini dinleyebilecek, birilerine söz hakkı verilecek, hatta tartışılmayacak, yasa koyucu olarak değerlendirilecek. Ama Allahu Teala'nın uyarıcı olarak gönderdiği, dikkat, ölüm var, hesap var ve siz hesaba çekileceksiniz diyen birisini görmezlikten gelecekler, duymazdan gelecekler. Böyle bir gelişi çok şaşırtıcı değerlendirecekler ve uyarıcının şu sözü en çok şaşırdığı, şaşırdıkları konu olacak. اَاِذَا مِتْنَا وَكُنَّا تُرَابًا. Yani biz öldükten sonra, toprak olduktan sonra mı? Yani bu mu dediğin? Öleceğiz. Doğru, kabul ediyoruz. Toprak da olacağız. Bunu kabul ediyoruz. Bundan sonrası yok. Hayat bu hayattır. Yaşarız ve ölürüz. Önemli olan iyi yaşamak, keyif ile yaşamak, düzenli yaşamak, kurallı yaşamak, medeni yaşamak, öyle ya böyle yaşamak, sanat ile yaşamak, ama spor ile yaşamak, sağlıkla yaşamak filan. Her tanrı kendi sloganını üretmiş zaten ve her birisi kendi sloganıyla bize söz söyleyecek. Yaşamak diyecek ama ölüm demeyecek. Ölüm dese bile hesap hiç demeyecek. Yeniden diriliş ağza alınmayacak. Olur mu? Bu hayatın hesabını Allah görecek. O zaman bu uyarıcının dediği doğru olacak. İşte kafirler, Allah'tan gelen bilgiyi yok kabul edenler, Allahu Teala'nın biricik oluşunu kabul etmeyenler, yeniden dirilişi reddedenler, inkar edenler, nankörlük yapanlar, nimetlere karşı gözlerini kulaklarını kapatanlar böyle bir çıkışla çıkıştılar ve dediler ki zalike rac'un ba'id.
Bu çok uzak bir dönüştür. Böyle bir dönüş düşünülemez. Biz öldükten sonra dirilmeyeceğiz dediler. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a böyle karşı çıktılar. Ayet dört. Kad alimna ma tengusul ardu minhum. Biz diyor Allahu Teala, yeryüzünün onlardan neler eksilttiğini biz çok iyi biliyoruz. Kad alimna ma tengusul ardu minhum. Yani ağır ağır ölenler içlerinden, işte bunu, biz bunları biliyoruz. Çünkü bunların hepsi ve indena kitabun hafiz. Bir kitapta Allahu Teala'nın katında olan bir kitapta kayıtlıdır, korunmuştur. Levh-i Mahfuz'da korunmuştur. Sonra amelleri de defterlerinde kayıtlıdır. Ve Allah bunu hepsini bilmektedir. Allah katında bu yazılı, bu bilgi korunmuş bir bilgidir. Yani yeryüzü onlardan ne kopartıyor? İster ölmüş olanların kemiklerinin toprakta kayboluşuyla alakalı düşünelim bunu. Çünkü binler yıldır insanlar ölüp toprak oldular ve adamların belki kafalarında en büyük soru işareti buradan çıkıyor. Bu kadar insan, bu kadar insan toprak oldu. Hepsi kaybolup gitti. Ve bunlar ne olacak ya? Hani Firavun'un sorduğu gibi eski, yani bizden önceki atalarımızın durumu ne olacak? Yani onlar ölüp gitmedi mi? Onların hali. Ve Peygamber Musa Aleyhisselam da cevap vermiş. Benim Rabbim unutmaz demişti. Çünkü Allah unutmaz, Allah kaybetmez. Ve levh-i mahfuzda onlar daha yaratılmadan ne olacakları kaydedilmiş. Sonraki dönemleriyle ilgili bilgiler de yine kaydedilmiş. Bu bakımdan korunmuşluk söz konusu. Toprakta bedenler çürüse bile yeniden dirilecekler ve hiçbir şey eksiltilmeden hem de. Yani işte parmağım kaybolmuş, nerede kaldı denmeden tüm vücutları ilk günkü gibi yaratan Rabbimiz yeniden yaratacak. Bununla beraber bunun insanın hayatında gün gün kaybettiği şeyler için de olduğunu söylenebilir. Yani hayatın onlardan neyi eksilttiğini, gözlerinden gidenler, saçlarından ağaranlar, bellerinde bükülenler, dizlerindeki dermansız fersizlikler, bunların her birisini Allah bilmektedir. Bunlar kayıt altındadır. O güçlü, kuvvetli olanların bir süre sonra nasıl eridiği kayıtlıdır. Ya da şöyle de anlayacağız. Biz bilmekteyiz gün be gün eriyen bu küfür toplumunu. Çünkü gün geçmiyordu ki içlerinden bir cariye, bir köle, bir genç bu tarafa doğru geçmesin, Müslüman olmasın. Gün gün yüreklerindeki küfür eriyordu ve her birisininki o tarafa doğru, iman tarafına doğru yaklaşıyordu.
Belki kimileri granit kayalar gibi duruyor ve küfürleri sağlam olsa bile inen her bir ayet, okunan Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ağzından onların kulaklarına çarpan her bir Kur'an parçası ve ifadeler onların zihinlerini eritiyor, tozutuyor ve onlardan bir şeyler eksiliyordu. Ve bu eksilişle kimileri imana doğru koşmaya başladılar. Bu olacak. Mutlaka gerçekleşecek. Yani kafirler büyük bir erozyonla karşı karşıyalar. Sistemleri, yıkılmaz gibi görünen sistemleri ağır ağır çökmektedir, kaybolmaktadır, tükenmektedir. Ve bu Allah katında bilinmekte, kayıt altındadır. Bel, hayır. Kezzebu bil hak. Bilakis onların yalanladığı temel konu gerçek, hakikat. Yani Allah'ın hak oluşunu, hakikatin Allah oluşunu reddediyorlar. Gönderdiği kitabın hak oluşunu reddediyorlar. Ahiretin hak oluşunu reddediyorlar. Bu kitap, bu hakikatler, bu gerçekler bütün güzelliğiyle önlerine konulduğu halde lemma ca'ahum, bunu yalanladılar, yok saydılar. Fahum fi emrin meriç. Nitekim onların işleri de karman çormandır, karma karışıktır. Yani tutarsızlık şirkin özelliğidir. Şirk toplumunda, şirk felsefesinde bir tutarlılık olamaz, bir ayar olamaz. Nasıl ki Allahu Teala Kur'an'da şirk sistemini necaset olarak isimlendirdiyse onda bir temizlik aranmaz. Dolayısıyla zulüm olarak nitelendirdiği bu sistemde adalet aranmaz ve karışık olarak isimlendirdiği bu sistemde bir düzen, bir ıslah da bulunamaz, beklenemez. Yani Müslümanların da bu konuda ayıkması gerekir. Yani içinde yaşadığımız bu toplumsal yapıda, bu zihin oyunlarında, oluşumlarında, yani Yahudice dünya bakışı, Hristiyanca dünya bakışı, kapitalistçe dünya bakışı, maddiyatçı dünya bakışı ya da diğer diğer uzatmayalım. Tüm bunların işleri karışıktır. Allah hakkında bilgileri tutarsızdır, sözleri tutarsızdır. Peygambere karşı olan sözleri tutarsızdır. Mekkeliler kahindirler bir sabah, bir başka sabah şaire dönüştürürler. Bir başka gün deli derler, bir başka dün bunu sana birisi yazdırıyor derler. Sözleri karışık, muhalefetleri karışıktır. Ahirette ilgili cümleler de farklı farklı noktalardan gelecek. Yani birbirleriyle de Ortak bir söze de sahip değildirler. Olamazlar da. Çünkü başkaca bir yapının işidir bu. Şirk sisteminin özelliği dağınıklıktır, parçalanmışlıktır. Tevhidde vardır tutarlılık, tek oluş. Ama onlarınkinde farklılıklar vardır. Güya derler ki bu farklılık zenginliktir, işte hep bütün dinler kendini ispatlasın. Öyle değil. Hayatı anlamlandırırken de farklıdırlar ve çelişkili sözler söylemektedirler. Yani kendini ifade eden, ben falanım diyen, ben filan dindeyim, filan özelliklerdeyim diyenin de eğlence dünyasındaki söylediği şeyle sağlık dünyasında söylediği, ortamında söylediği konu aynı yere basmayacak şekildedir. Oradaki gösterdiği yapı ile, düşünce tarzı ile şuradaki söylediği düşünce tarzı birbirine uymayacaktır. Ekonomik dünyada söylediği bir cümleyi aile ortamında, aileyle ilgili konularda başkaca söylemektedir. İşte bunların işleri böyle karışık, böylece birbiriyle çelişkili, böyle uyumsuz, böyle insanına, yaşayan insanına da zorluk çıkartan, kafalarında bir tutarlılık olmayan, bir oradan laf getiren, bir buradan cümle kuran tiplerdir ve bunlar bir başarıya da erişemeyeceklerdir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.